Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce lütfen videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın ve beğenin. Bildiğiniz üzere para kazanma ile ilgili sistemler tanıtıyorum. Yani video atıyorum ama izlenmiyor nedense. Neyse boş verin. Şimdi abone oldunuz, bildirimleri açtınız, beğendiniz ve paylaştınız, tamam mı? Beğenmeyenin parmağı kırılsın. Abone olmayanın dili çok önemli bir anda sürsün ve işler ters gitsin. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu site tam tamına çok önemli bir site arkadaşlar. Burada takipçi, izlenme, beğeni kasabiliyorsunuz. Başkasının görevini yapıyorsunuz. Oradan jeton alıyorsunuz. O jetonlarla kendi sosyal medya hesaplarınıza takipçi, izlenme kasabiliyorsunuz. Sitemizi şöyle gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şöyle direkt kayıt ola basın. Siz kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Adı, kullanıcı adı, e-posta adresi, şifre, şifrenizi tekrar yazıyorsunuz ve kayıt ola basıyorsunuz. Bastıktan sonra arkadaşlar girişe tıklıyorsunuz. Evet, girişi yapıyorsunuz. Şimdi benim burada puanım var. Yani 196 puanım var. Yani coins'im var. Bugünkü etkinlik, hesap bakiyesi falan. Şimdi ne yapıyorsunuz? Önce nasıl kredili kazanır? Şöyle tıklıyorsunuz. Üye paneli diyorsunuz. Direkt önünüze bir sürü görev geliyor arkadaşlar. Bakın YouTube görevleri yaparak puan kazanabilirsiniz. YouTube abone ol var. YouTube video izle var. YouTube izle var. YouTube video var. Bak YouTube var. Twitter var. Diğer puan kazanmada Instagram, TikTok takip et var. Bak buradan takipçi de kazanabilirsiniz. Link geçebilirsiniz. Kısa link. Web site ziyaret et. Teklif. Bak burada tekliflerle kazan var arkadaşlar. Burada önemli bakın. Burada iki tane görev var. Bunları yaparak kredi kazanabiliyorsunuz. Görevler var arkadaşlar. Site daha yeni olduğu için tanıtım videosu çekenlere ödül var. Blogunuzda tanıtırsanız yine ödül var. Evet. Burada İngilizce yazmışlar. Bunu bilmiyorum. Evet. Şimdi puan nasıl kazanırsınız? Üye paneli. Buradan herhangi, bak burada referans linkiniz. Mesela hemen puan kazanalım. Abone ol dedik. YouTube abone. Açıyor. Bakın size vereceği puan 49 puanmış. Abone ol diyorsunuz. Bekliyorsunuz.
Bakın abone oluyorsunuz. Bu. Şöyle basıyorsunuz. Geri siteye gidiyorsunuz. Şu anda benim yapmış olduğum işlemi inceliyorlar. Tamamdır. Bu. 245 oldu bakın direkt. YouTube'la ilgili görev yaptık. İsterseniz video izleyerek, isterseniz abone olarak, bak otomatik izle bile var. YouTube otomatik. Bas bırakıyorsunuz abi. Bu kadar. O kendi kendine kasıyor. Bakın Twitter takip et var arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Görev kalmamış. Evet, Twitter read var. Twitter beğen var. Instagram takip et var. Bakın buradan da takip edebilirsiniz. Takip ede basıyorsunuz. Direkt takip ediyoruz. Hemen çıkalım. Şu anda bir inceliyor arkadaşlar. Evet. Direkt puanımız arttı arkadaşlar. Takipçi kasabiliyorsunuz. TikTok takip et var. Telegram kanalına takip var. Kısa web sitesi gezerek bile kazanabiliyorsunuz. Tıkladınız. Buraya basıyorsunuz. Sayfayı açmanız lazım arkadaşlar. Şöyle örnek. Neyse örnek göstermeyeyim. Telif falan yerim. Tamam. Bir geri gidelim. Piyango var. İşte Sans'ta çek var. Şimdi bu kadar kredi kazandınız. Ne yapabilirsiniz? Tıkladınız. Sayfa ekleye giriyorsunuz. Tamam mı? Göstermeme gerek yoktu işte. Tıkladınız. Mesela kısaltılmış link ekleyeceksiniz. Tıkladınız. Şunu alıp, şu linki alıp, şöyle göstereyim. Şu linki alıp kısaltıyorsunuz. Kısalttığınız linki buraya yapıştırıyorsunuz. Buraya isim koyuyorsunuz. Ne kadar puan verdiğinizi buraya yazıyorsunuz. Günlük ve toplam etkinlik sınırı da ayarlayabilirsiniz. Tamam mı? Hemen buraya bir tane sayfa ekle dedik. Ekleyeyim arkadaşlar, ne yapalım? YouTube yorum var. Instagram takip var. Twitter pardon, web site ziyaret var. Web sitem yok. TikTok yok. YouTube beğeni var. Bakın. YouTube 30 saniye izlenme var. Full izlet var. YouTube full izlet. İzlenme artı abone var. Abone var. 120 saniye izlenme var. Yani 120 saniye 2 dakika arkadaşlar. Full izlet diyelim.
Tamam mı? Videonuzun tamamı izlenecektir diyor. 60 saniyeden kısa videolar eklenmez. Uzun videolar içindir diyor. Ne diyor? Videonun URL'si diyor. Hemen şöyle gidelim. Bir dakika arkadaşlar buradan. Evet arkadaşlar, kedi kanalına geldik. Şurada videoyu paylaş dediğinizde link geliyor. Link alıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bunu YouTube'dan da alabilirsiniz. Buraya ne yazıyorsunuz? Başlık yazıyorsunuz. Evet. Günlük tıklanma. Aktif yapıyorum. Günlük 100 tıklanma. Toplamda bunu aktif yapalım. 1000 tıklanma. Ben robot değilim. Bekliyorsunuz. Bu kadar basit. Evet. Bakın, eğer emin değilseniz buraya tıklayın diyorsunuz. Evet, full izlette bir tane var. Şimdi nasıl görebilirsiniz? Sayfalarım full izlet. Evet. Burada ne kadar izlendiğini buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Başka ne var? Şöyle VIP üyelik var. Puanları paraya çevir var. Bakiye ekle var. Ürünlerden marketten ürünü alabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Böyle bir özellik de varmış. Evet, reklam bonusu var arkadaşlar. Gelin. Burada reklama tıklayın. Günde bir kere 500 puan alın gelin. Ve ne kadar çok etkinlik yaparsanız, 250 etkinlik yaparsanız 500 puan veriyormuş. Daha çok yaptıkça daha çok veriyormuş arkadaşlar. Şöyle bir menüye bir daha bakayım. Evet, reklam bonusu tekliflerle kazan var. Bunu anlattım ben. Evet, anlatmışsın. Artık kafayı yemek üzereyim. Kupon kodu kullan var. Banner var. Ortaklık var arkadaşlar. Yani referans linkiniz var. Burada. Referans linklerinizle arkadaşlarınızı çağırıp kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan abone kazanabilirsiniz. Buradan izlenme kazanabilirsiniz. Buradan beğeni kazanabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar 4000 saat çok uzun bir süre. Yani bir de burada kredi verirken mesela kredinizi çok verirseniz çok hızlı izlenir. Az verirseniz yavaş izlenir. Onun için sürekli burada mesai harcamanız gerekiyor. Hesap edin mesela 4000 saat 12 ayda geçmez lazım.
Günlük ne kadar izlenmeniz lazım? Günde 1 saat izlenseniz 365 günde 365 saat eder. Ona göre artık izlenme saatinizi kendiniz ayarlayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben videolarımı burada görebilirsiniz. Tabi bunun gibi bir sürü sistem var. Ha, bir de şunu göstermeyi unuttum. Hemen onu da göstereyim. Şöyle puan da satın alabiliyorsunuz da orayı boş ver. Üyelik paneli. Hayır, reklamını. Şunu göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bakın eğer sponsorluk almak istiyorsanız bakın bizimle iletişime geçin var. Buraya yazın. Abi deyin, ücretli anlaşın deyin. Tamam mı? Bir de tekliflerle kazandım. Bunu göstermiş miydim? Ya nerede bu? Neyse arkadaşlar. Şöyle bir dakika. Evet arkadaşlar, burada görevler kısmı var. Bakın görevler kısmında bunları mutlaka yapın. Tamam mı? Başka diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benim videolarımı da burada görürsünüz. Ya kedi kanalımın videoları olur ya da kuzenler videonun kanalları olur. Çünkü benim kanalımda izlenmiyor. Artık izlenme yapmam gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen videoları sonuna kadar izlen, sonra bana yorum yazma.